Ve şimdi Telegram'da da anlattım.
Evet.
İşte dedim FETÖ mü arıyorsunuz siz? Hala söylüyorum. Sezen Aksu'nun babası Sami Yıldırım. Türkiye'de İzmir'de FETÖ denilen, şu anda FETÖ olarak tanımlanan, devletimizin FETÖ diye tanımladığı Gülen cemaati var ya, bu Gülen cemaatinin ilk defa eğitim müessesesi, ilk eğitim müessesesi neresi? Yamanlar Koleji. Logosunda bile yedi başlı şamdan var. Menora. Yedi kollu şamdan var. Kalem gibi böyle şekle sokmuşlar ama tepeye bak 7 tane. Ortada da bir tane duruyor. Her yere koymuşlar. AKP'nin 7 tane şeyi var ya, halesi, ışığı.
Aha.
Ampulün etrafında ortada bir tane, 3 sağda 3 solda. Onun gibi her yere konulmuştur. Onları da 10 seneden fazladır anlatıyorum. Eczacıbaşı Selpak'ın logosunu hemen ben onları paylaştıktan 1,5 ay sonra kadar aniden değiştirdi. Yeniden yapılanmaya gidiyoruz. Şöyle böyle dedi. Çekti tiyatroyu. Ondan sonra Selpak mendiller var ya, onun üzerinde de İsrail bayrağının o Siyonizmin sembolleri vardı.
Evet.
Altta üstte İsrail bayrağındaki çizgilerin aynıları vardı. Ortada da yedi kollu şamdan konmuştu böyle çiçek havası verilerek. Renkler bile İsrail bayrağındaki o mavi renkler, lacivert renkler, ne denecekse onun tonuna. O renklerdeydi. Çıktım onu da anlattım kaç tane firmayı ifşa ederken. 1,5 ay sonra işte yenileniyoruz, yeni vizyon falan filan dedi. Eczacıbaşı da kripto Yahudilerindir. Sahibi kripto Yahudiydi. Ondan sonra değiştirdi. Gel buradan bunlara bak, AKP'de öyle. Gel buradan Yamanlar Koleji'nin logosuna bak, orada öyle yedi kollu şamdan. Ve ben bunları bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak çok somut delillerle en mantıklı şekilde kale alınmak zorunluluğu oluşturacak şekilde anlattım, yaydım. Bunlar suç duyurusu kabul edilip de savcıların hemen harekete geçmesi lazımdı. Bunlardan dolayı bana dava açtılar Ankara'dan. Ankara'dan ben FETÖ'nün avukatının açtığı, şimdi sağda solda zulme uğruyoruz bilmem ne diyen avukat Albayrak var. O herif üzerinden açtılar, FETÖ'nün avukatı denilen. O herif üzerinden açtılar, ben ceza aldım. Böyle bir Türkiye bilmiyorduk, etmiyorduk. Şimdi anlatıyorum, diyorum ki Cem Karaca'yla Barış Manço kardeştiler. İkisi de Gülen'in aslında kim olduğunu, Gülen projesinin aslında ne olduğunu biliyorlardı. Ve bu Sezen Aksu'nun babası da biliyordu. Sezen Aksu'nun babası da Kripto Yahudi. Sezen Aksu'lar da Kripto Yahudi. Soyadı Yıldırım. Sami Yıldırım, karıştırmıyorsam milyonla ismin arasında. Yamanlar Koleji'ni bu açtı. FETÖ'nün ilk eğitim müessesesi.
Evet.
Logosunda da anlattığım menora var. Böyle böyle. Öbür taraftan Üzeyir Garih FETÖ'nün en merkezdeki isimlerinden bir tanesi. 33 dereceli mason, kimliğinde Musevi yazan, Musevilerden, gizli Yahudilerden değil, açık Yahudilerden. Daha sonra birbirlerine düştüler de bunu öldürdüler. Kendileri öldürdüler. Kendileri öldürdükten sonra önce attılar orada dolaşan iki tane şeyin, mezarlıkta dolaşan iki tane genç kız, herhalde uyuşturucu kullanıcısı genç kızlardı, bilmiyorum, günahını alamam. Bir şeyler oldu, iki tane genç kızın üzerine atıldı, tutturmak da istediler. Kızlar ağladı, zırladı televizyonlarda, vallahi billahi şöyle böyle dediler, tutmadı. Sonra ayakkabı boyacısı bir çocuğun üzerine atıldı, o da televizyonlara kadar yansıtıldı. O anları hatırlıyorum, gözümün önünden geçiyor şimdi. O da tutmadı. Sonrasında Attılar Yener Yermez'in üzerine. Nereden buldular, nasıl çıkarttılar? Alakasız bir şekilde Yener Yermez'e oradaydı. Eroinman bir asker zaten firariydi, kaçmıştı, iznini uzatmıştı falan. Geldiler, onun üzerine yıktılar. Sonrasında hikayeye bak, Yener Yermez'i bütün Türkiye arıyor. Türkiye'nin en büyük iş adamlarından birini hunharca öldürmüş. Orayı da anlatmıyorlar. Diz kapaklarının altı kesilmiş, gözleri oyulmuş. Cinayet başka yerde masonik usullerle işlenmiş, o mezarlığa atılmış. FETÖ'nün en başındaki adamlardan Üzeyir Garih'ten bahsediyoruz. Ve Yener Yermez'e bu yapılıyor. Yener Yermez sonrasında bütün Türkiye bunu ararken böyle hunharca cinayetin faili olarak ne yapıyor? Akla bak ya, çocuk yapmaz. Bir de sabıkalı da bir adam. Zaten yolunu çizmiş bir adam yani yanlış yolda giden birisi. Tecrübesi var. O yaşına kadar kap, kaç, şu bu bir şeyler varmış onda. Yani polisin ne olduğunu biliyor, sistemin ne olduğunu biliyor. Ona rağmen otobüse biniyor, memleketine gidiyor. Memleketine giderken de sanki polislerin haberi var. Daha şehre girişte o otobüs sen dur bakalım denip durdurulup içinden Yener Yermez paketi halinde alınıyor.